Merhaba. Bugün kelimelerin yolculuğunda insanı en çok sınayan duygulardan birine bakıyoruz. Öfke. Türkçedeki öfke, eski Türkçe öpke kelimesinden gelir. İlginçtir ki öpke aslında akciğer, ciğer demektir. Eski Türkler duyguların merkezini kalpte değil, nefesin aktığı ciğerde görmüştür. Bugün de bu iz sürüyor. İçim şişti, ciğerim yanıyor, içim daraldı deriz. Duyguların bedende en çok hissedildiği yer nefes, göğüs, ciğer. Yani öfke yalnızca zihinsel bir patlama değil, içten yükselen bir kaynamadır. Nefesin bozulması, ciğerin daralması, göğsün sıkışmasıyla birlikte gelir. Arapçada karşılığı gadab. Kur'an'da da sık sık geçer. Gadabullah, yani Allah'ın gazabı. Tasavvuf öğretisinde gazap, insanın nefis kuvvetlerinden biridir. Dengeyle kullanıldığında tehlike karşısında insanı koruyan savunma gücüdür. Ama ölçüsüzleştiğinde zulüm ve yıkımın kapısını aralar. Bu yüzden Sufiler öfkeyi şeytani bir dürtü olarak değil, yerinde kullanıldığında ilahi bir emanet olarak yorumlar. İngilizce anger, kökü eski Norse dilindeki angr, dert, sıkıntı, acı. Aynı kökten türeyen anguish, ıstırap, anxious, kaygılı kelimeleri hala bu anlamı taşır. Yani Batı dillerinde öfke yalnızca saldırı değil, aynı zamanda iç sıkıntısı, kalp ağrısıdır. Bu öfkenin sadece dışa patlayan bir alev değil, içeride kaynayan bir dert olduğunu da hatırlatır. Yunan mitolojisinde Ares, dizginlenemeyen öfkenin sembolüdür. Savaş alanındaki kaos. Roma'da aynı figür Mars'a dönüşür. Orada biraz daha düzenli ama özünde hala saldırgan gücü temsil eder. Destanlarda kahramanların gazaba gelmesi onların hem yıkıcı yanını hem de kahramanlık ateşini gösterir. Öfke insanın içindeki ateşi körükler. Kontrol edilirse kahramanlık, kontrolsüzleşirse felaket olur. Gazali'ye göre öfke adaletin aracıdır. Aklın emri altında kaldığında zulmü engeller. Ama başıboş kaldığında zulme kapı aralar. İbn Sina ise öfkeyi nefsin tabii bir gücü sayar. Cesareti doğuran şey öfkenin akılla dengelenmesidir, der. Yani öfke akılla birleştiğinde cesarete dönüşür.
Psikolojide öfke biyolojik olarak fight or flight, yani savaş ya da kaç tepkisinin bir parçasıdır. Adrenalin yükselir, kalp hızlanır, kaslar gerilir, beden savaşa hazırlanır. İlkel çağlarda bu mekanizma hayatta kalmak için gerekliydi. Ama modern dünyada çoğu kez yanlış yerde devreye girer. Artık aslan yok, vahşi doğa yok. Ama trafikteki korna, sosyal medyadaki bir yorum, iş yerindeki küçük bir tartışma bu mekanizmayı ateşleyebiliyor. Böylece öfke, insanı korumak yerine ilişkileri yakan bir ateşe dönüşüyor. Öfke bir ateş gibidir. Yakarsa kül eder, ısıtırsa korur. Türkçedeki öpke, ciğerimizi ve nefesimizi hatırlatır. Arapçadaki gadab, ölçüsüzlüğün tehlikesini gösterir. İngilizce'deki anger, derdin ve iç sıkıntısının izini taşır. Belki de mesele öfkeyi yok etmek değil, onu dönüştürmek, dengelemek, ateşi kora çevirmektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.